Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, yardımsever kimliğiyle tanınan Kıvanç Tatlıtuğ'dan böyle bir paylaşım geldi. Her zaman olduğu gibi yine Ahbap'ta çalışıyorum. Haluk Levent'le ortak hareket edip ne gerekiyorsa onu yapacağım. Zaman iyice daraldı. Hayatımda kalbim hiç bu kadar ağrımadı diye konuştu. Evet arkadaşlar, şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.